Bu ölümden de bir Müge Anlı. Bak bir Müge Anlı onun yanında çalışıp da beni yirmi dört saat arayan o kanırlar. Bak çalışanların hepsi beni arayıp da oğlum buraya bağlan, oğlum sen suçlusun, söylüyorlar böyle diyorlar diyenlerin hepsi. O arkası dönük konuşanların hepsi. Hepsinden şikayetçiyim.
yirmi bir yaşındaki Aleyna Çakır üç Haziran günü Ankara'daki evinde ölü bulunmuştu. Çakır'ın ölümünün arkasından yaşanan olaylar pek çok kişinin aklına intihar mı yoksa cinayet mi sorusunu getirdi. Olay daha sonra Müge Anlı'ya taşındı. Programa katılan görgü tanıklarının ifadeleri olayın bir cinayet olabileceği şüphesini kuvvetlendirdi. Daha sonra yaşanan süreçte ortaya çıkan ayrıntılar cinayet şüphelisi olarak Aleyna Çakır'ın erkek arkadaşı Ümit Can Uygun'u işaret etti. Geçtiğimiz gün Müge Anlı'ya Aleyna Çakır cinayetiyle ilgili olarak bir görgü tanığı katıldı. Tanık, olayın bir cinayet olduğunu, Ümit Can Çakır'ın annesinin de bu olayın içinde olduğunu anlattı. Tanığın söylediklerine göre Ümit Can Uygun'un annesi yurtlarda öğretmenlik yapıyor, on sekiz yaşına gelen kızları gece hayatına yönlendiriyordu. Bu gelişmenin ardından beklenmeyen bir olay gerçekleşti. Ümit Can Uygun'un annesi Ankara Keçiören'de boş bir arazide silahla vurulmuş olarak bulundu. Uygun ailesi Müge Anlı'yı ve Aleyna Çakır'ın ailesini suçladı.
Benim anam şimdi orada yatıyor. Bakın benim anam orada yatıyor. Aleyna da orada yatıyor.
Ailenin avukatı ise Gülay Uygun'un üstüne iftira atıldığını, bu yüzden intihar ettiğini söyledi.
Bir medya terörüdür, bir Müge Anlı'nın terörüdür. Müge Anlı kendisini başsavcılığın ağır ceza mahkemeleri yerine koyup masum, günahsız bir kadını ailesinden almıştır.
Bu ölümden de bir Müge Anlı. Bak bir Müge Anlı onun yanında çalışıp da beni yirmi dört saat arayan o kanırlar. Bak çalışanların hepsi beni arayıp da oğlum buraya bağlan, oğlum sen suçlusun, söylüyorlar böyle diyorlar diyenlerin hepsi. O arkası dönük konuşanların hepsi. Hepsinden şikayetçiyim.
Gülay Uygun'un eşi de habercilere açıklama yaptı. Uygun eşinin Müge Anlı yüzünden öldüğünü anlattı.
Ölüm nedenim Müge Anlı diye.
Müge Anlı ve o kızın ailesi.
Ümit Can Uygun'un babası Aleyna Çakır'ın babasını Aleyna Çakır'a tecavüz etmekle suçladı.
Sayın Bakanım, Sayın Cumhurbaşkanım, o orada oturan adam kızına kendi tecavüz etmiş. O Allahsız var ya Müge Anlı, Allahsız. Onu Allah'a havale ediyorum. Allah onu perişan etsin.
Müge Anlı hakkında ortaya atılan iddialara programında cevap verdi. Anlı işin peşini bırakmayacaklarını söyleyerek Ümit Can Uygun'un annesinin ölümünde de enteresanlıklar olduğunu anlattı.
Bir şey konuşabilir miyim? Ben şu andaki Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin öğretmeni bir kadın kendini Müge Anlı için öldürdü bir kelimesine.
Müge Anlı, röportaj yaptıkları mağdur kızların Gülay Uygun'un WhatsApp grubu kurarak benim hakkımda bir şey sorarlarsa iyi şeyler söyleyin dediğini açıkladı. Ünlü sunucu Gülay Uygun hakkında açılan soruşturmaya atıfta bulunarak zaten hanımefendi bu prosedürün farkında. Fakat ne oluyor da konu onun üzerinde değilken hanımefendi gidip şüpheli bir şekilde hayatını kaybediyor dedi.